Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadım. Boynuna sarılamadım. Yüzüne dokunamadım. Sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat. Serserici değil adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden.